Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere dünya genelinde iş ilanlarının en fazla olduğu 5 tane ülkeden detaylı bir şekilde bahsetmek istiyoruz. Lütfen videomuza geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi, sayfamızı takip etmeyi ve bir tane de destek için yorum yapmayı unutmayın.
Dünya genelinde en fazla iş açığın olduğu ülkeleri sizin için derledik. Peki bu bilgileri nereden aldığımızı soracak olursanız LinkedIn sitesini baz alarak bu listeyi oluşturduk arkadaşlar. Dünya genelinde en fazla çalışan arayan ülkelere bakacak olursak ilk 10'un sıralamasında birinci sırada Amerika yer alıyor. LinkedIn'e girdiğimizde dünya genelinde en çok iş ilanının olduğu ülkelere baktıktan sonra en fazla tercih edilen ülkeleri ve Türklerin en çok gitmek istediği 5 ülkeyi birlikte inceleyeceğiz. İlk sırada Amerika olduğunu söylemiştik. Peki Amerika'da en fazla hangi sektörlerde iş açığı var diye soracak olursanız teknoloji, sağlık, mühendislik, eğitim, finans gibi sektörlerde oldukça fazla iş ilanı mevcut.
Silikon Vadisi de yabancılar tarafından en çok tercih edilen bölgelerden bir tanesi diyebiliriz. Zaten benim önceki hayallerimden bir tanesi Silikon Vadisi'nde çalışmaktı. Çünkü teknolojik olarak gerçekten de çok ilerideler ve benim okuduğum bölümde özellikle çok fazla iş ilanının olduğunu görmüştüm. Silikon Vadisi'nin civarında eğer çalışmak istiyorsanız LinkedIn'de daha spesifik aramalar yapıp oralara başvurunuzu yapabilirsiniz. Eğer şimdi sayacağımız ülkelerde çalışmak ya da yaşamak istiyorsanız bizlerden CV ve motivasyon mektubu hizmeti alabilirsiniz. Hizmetimiz arasında CV oluşturma, motivasyon mektubu oluşturma ve iş başvurusu yer alıyor. Bizlerden danışmanlık almak isterseniz enesakin22@gmail.com'a mail atabilirsiniz. Bir sürü danışanımız yurt dışında yeni bir hayata adım attı diyebiliriz. Eğer siz de bunlardan bir tanesi olmak, yurt dışına çıkma şansınızı arttırmak istiyorsanız bizlere mail atabilirsiniz.
İkinci sırada Hindistan var. Hindistan'da da iş ilanı sayısı LinkedIn'de oldukça fazla. Özellikle IT, teknoloji, mühendislik alanlarında çok fazla iş açığı mevcut.
Hindistan çok fazla tercih edilen bir ülke değil fakat çoğu iş ilanında, çoğu sektörde aslında açık var.
Üçüncü sıradaki ülke hangisi diye soracak olursanız İngiltere. Üçüncü sırada ise Birleşik Krallık yer alıyor. Finans, teknoloji, hukuk ve pazarlama sektörleri Londra'da ön plana çıkıyor ve oldukça fazla iş ilanı mevcut.
Eğer Londra'da iş aramıyorsanız İrlanda'ya da bakabilirsiniz. İrlanda'da da bir sürü iş opsiyonu var diyebiliriz.
Dördüncü sırada ise Kanada var. Kanada neden dördüncü sırada yer alıyor diyecek olursanız çok fazla iş ilanı olmasının yanında göçmen dostu politikaları nedeniyle tercih edilen ülkeler arasında üst sıralarda yer alıyor.
Özellikle IT, mühendislik ve sağlık alanında açık var diyebiliriz.
Beşinci sırada ise Almanya yer alıyor. Almanya zaten en fazla tercih edilen ülkeler arasında ilk sıraya yer alıyordur herhalde bizim ülkemizden. Dünya genelinde tabii ki de en çok seçilen ülke Almanya değildir ama Türkler tarafından en çok seçilen ülke Almanya. Zaten vize opsiyonları da Almanya'daki yakınlarımızla olan bağlarımız da bunların sebepleri arasında yer alıyor.
Bir sonraki ülkemiz Avustralya. Avustralya'da da LinkedIn aktif olarak kullanılıyor. İş gücü piyasası oldukça açık. Madencilik ve inşaat alanında açıklar çok fazla.
Sıradaki ülkemiz ise Hollanda. Yine Hollanda çok fazla tercih edilen, özellikle nomadların yerleşmek istediği ve Hayatına devam etmek istediği ülkelerde üst sıralarda yer alıyor.
Uluslararası şirketlerin ofisleri çoğunlukla burada. Bu yüzden iş opsiyonları oldukça fazla. Özellikle lojistik alanında iş arıyorsanız bu ülke tam da size göre.
Peki sıradaki ülke hangisi olacak derseniz sıradaki ülkemiz Fransa. Fransa'da moda, sanat, teknoloji gibi alanlarda çok fazla iş ilanı var.
Paris gibi büyük bir şehirde iş fırsatları oldukça fazla.
9. sırada ise Birleşik Arap Emirlikleri yer alıyor. Dubai, Abu Dhabi gibi şehirlerde çok fazla iş ilanı var. Bize danışıp da Dubai'de, Abu Dhabi'de çalıştığını söyleyen de çok fazla danışanımız var. Oraya sadece para kazanmaya, para biriktirmeye giden de çok fazla insan var. O yüzden tercih edeceğiniz ülkeler arasında yer alabilir.
Özellikle aşçı olarak giden çok fazla kişiyi tanıyoruz. Turizm, inşaat, enerji sektörlerinde çok büyük açıklar var.
Son sırada ise Latin Amerika'nın en büyük ülkesi olan Brezilya var. Enerji, teknoloji, üretim gibi alanlarda çok fazla açık iş ilanı var. Brezilya'ya gitmeyi tercih eder miydiniz? Bu bir soru işareti. Biz sadece LinkedIn'de en fazla iş açığı ülkelerden birisi olduğu için Brezilya'yı söylüyoruz. Yani daha önce bize hiç Brezilya'ya gitmek istediği söyleyen olmadı.
Olmadı. Dikkate değer diğer ülkelerden de birkaçından bahsetmek istiyoruz. Özellikle bu ülkelerde aslında bize çok fazla talep geliyor. Bu ülkelerdeki ana sorun en büyüğü şu: İngilizce dışında o ülkenin de dilini bilmeniz isteniyor. O yüzden de bu ülkeler zorlu diyebiliriz. Zaten vize konusunda da çok fazla sıkıntı çıkarıyorlar.
Bir diğer sorun da çok fazla iş ilanının olmaması. Nüfusa dayalı olarak iş ilanı ortalama olarak açılıyor. Demek istediğim şu: 50 milyonluk bir ülkenin iş ilanı sayısıyla 5 milyonluk bir ülkenin iş ilanı sayısı aynı olamaz. O yüzden İskandinav ülkelerindeki iş ilanı sayısı teknik olarak daha az oluyor. Bu da sizin statünüzün daha yüksek olması gerektiği anlamına geliyor.
Her ne kadar bu ülkelerde mesela bir konuda açık olsa da ve bunu devlet söylese de bu açıkları gerçekten de doldurmak zor. Örneğin Danimarka'da çok fazla bir hemşire açığı var ama hemşire olarak gelmek gerçekten de çok zor olduğu için her ne kadar açığın çok olduğundan bahsetseler de yurt dışından alımları bir türlü kolaylaştırmıyor.
Az önce bahsettiğimiz ülkeler İsveç, Danimarka, Finlandiya'ydı.
Dediğimiz gibi burada da iş ilanları açığı var ama alımlar birazcık daha zor olabiliyor.
Bir diğer ülke ise Çin. Yani Çin'de de çok fazla iş açığı var ama Çin'e çalışmaya kim gitmek ister? Soru işareti. Yine tercih edilen küresel iş ve finans alanlarının çok fazla olduğu Singapur'da da iş ilanı oldukça fazla.
Singapur'a gittiğimizde gerçekten de çok büyük iş fırsatlarının olduğunu gördük. Finans anlamında da çok büyük bir açık var. Orada çok global bir ortam gördük ama ne yazık ki Türkler tarafından çok fazla tercih edilmiyor. Bunların sebeplerinden bir tanesinde iklim olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle. Çok fazla para kazanmanız sadece o ülkeye gidip de çalışmanız ve üstüne orada yaşamınıza devam etmeniz için yeterli olmayabiliyor. Bunu örneklerden sık sık görüyoruz.
Kesinlikle. Eğer bahsettiğimiz ülkeler sizin de ilginizi çekiyorsa LinkedIn'e girip ülke bazında aramalar yapabilirsiniz. Kendi alanınızda açık var mı yok mu bunu kontrol edebilirsiniz.
Şimdi gelelim bize en fazla soru sorulan ve en çok gidilmek istenilen ülkelere. Bunlar hangileri diye soracak olursanız sizin de tahmin ediyor olacağınız gibi Amerika, İngiltere, Kanada, Almanya, Hollanda ilk 5 bu şekilde sıralanıyor.
Bu ülkelerdeki en büyük avantaj aslında şu arkadaşlar. Dediğim gibi İsveç, Finlandiya, Norveç, Danimarka gibi ülkelerde kendi ana dillerini bilmelerini istiyorken bu ülkeler çok daha fazla global, çok fazla göç alan ülkeler olduğu için birazcık daha international, yani uluslararası işler var diyebiliriz. Özellikle Amerika, İngiltere bizce gerçekten de çok avantajlı ülkeler. Çünkü tekrardan bir dil öğrenmenize gerek yok. Bir yere göç ederken ikinci dili öğrenmek, özellikle Almanya'da zaten bunu görüyoruz. Entegre olmak çok zor. O yüzden eğer İngilizceniz çok iyiyse belki ilk adımda İngiltere ya da Amerika, Kanada'yı tercih etmeniz mantıklı olacaktır. Ama tabii ki diğer faktörleri de göz önünde bulundurarak. O zaman şimdi saydığımız ülkeleri birazcık daha detaylı bir şekilde inceleyelim.
Sizin de bildiğiniz gibi Amerika dünyanın en büyük ekonomilerinden birine sahip olduğu için birçok sektörde iş ilanı mevcut. Peki en çok aranan sektörler hangileri, istiyorsanız buna bir göz atalım.
Özellikle bir yazılımcıysanız tercih edeceğiniz ülke Amerika olabilir.
Yine sağlık sektöründe çalışıyorsanız, doktorsanız, hemşireyseniz, fizyoterapistseniz, sağlık danışanıysanız bu mesleklerden birini yapmak için Amerika'yı tercih edebilirsiniz.
Sanmayın ki Amerika sadece vasıflı çalışan göçü yapıyor. Hayır. Eğer vasıfsızsanız da EB3 vizesi var arkadaşlar. Eğer bir iş teklifi alırsanız herhangi bir dil sertifikası göstermeden ya da eğitim olmadan da aslında Amerika'ya EB3 vizesiyle göç edebiliyorsunuz. İşveren bulmak birazcık daha zor oluyor nitelikli bir çalışana göre ama şanslıysanız veya bir tanıdığınız varsa iş teklifi alabiliyorsanız EB3 vizesiyle vasıfsız bir şekilde de gidebiliyorsunuz. Zaten Amerika'yı birinci sıraya koymamızın sebebi de bu. Göçmenlik politikaları bir tık daha kolay ve çoğu insan tarafından tercih ediliyor. Özellikle de dolar kazanıyor olmak da çok büyük avantajlardan bir tanesi.
Aynı zamanda Amerika'nın vize opsiyonları dünya genelindeki vize opsiyonlarına göre çok daha alternatifli.
Fazla, kesinlikle.
Bu ne demek oluyor? Bir ülkeye gitmek için sadece çalışma vizesi ya da şirket kurma vizesi görebiliyorken Amerika'da birçok vize opsiyonu bulunuyor arkadaşlar. Sizin durumunuza özel bir vizeyi bulmanız Amerika için hiç de zor değil.
Ya sanatçılara özel başka bir şey var. Vasıfsızlara özel başka bir şey var.
Startupçılar için başka bir şey var.
Kesinlikle.
Transfer çalışanlar için başka bir şey var. Yani birçok opsiyon var.
O yüzden eğer kafanız karışıksa ve çok iyi bir İngilizceniz varsa ilk başta Amerika'yı denemenizi öneriyoruz. Amerika'da bir sponsor bulmak istiyorsanız da H1B sponsor şirketleri araştırıp o şekilde başvurularınızı yapabilirsiniz.
Peki İngiltere'de hangi meslekler daha fazla aranıyor? Ona da bir göz atalım kısaca.
Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ya ben çok uzağa gidemem. Aileme bağlıyım. Sık sık da Türkiye'ye gidip gelmek istiyorum. Ama yine de İngilizce konuşulan bir ülkeye gitmek istiyorum. İş opsiyonları benim için iyi olsun diyorsanız İngiltere'yi de göz önünde bulundurabilirsiniz.
İngiltere'nin de yine Amerika'nın vize opsiyonları çok fazla dedik. İngiltere'nin de vize opsiyonları fazla olduğu için kendinize uygun bir vizeyi bulmanız zor olmayacaktır.
Son 1-2 sene içerisinde göçmenlik politikaları oldukça zorlaştı İngiltere bazında konuşacak olursak. Ama bu demek olmuyor ki gidemezsiniz. İngiltere'nin de Amerika gibi kocaman bir listesi var. Sponsor olan şirketleri tek tek araştırırsanız, başvurularınızı ona göre yaparsanız olumlu sonuç alma olasılığınız artar.
Bu listeye aslında bakıp uzun uzun vakit geçirmek yerine eğer kendi dalınızda çok iyi bildiğiniz şirketler varsa o listeye göz atıp o şirket size sponsor olabiliyor mu olamıyor mu ona da bakabilirsiniz. Çok basit bir süreç diyebiliriz. Bu şekilde bakıp da bir danışanımızın kendi şirketinin sponsor olabileceğini öğrenmiş olduk. Bu yöntemi mutlaka kullanmanızı öneriyorum.
Az önce öne çıkan mesleklerden bahsedeceğimizi söylemiştim. İlk sırada finans yer alıyor. Bankacılar, mali analistler, risk yöneticileri, SEO uzmanları, dijital reklam yöneticileri, sosyal medya pazarlama uzmanları en çok aranan meslekler arasında yer alıyor.
Özellikle dijital pazarlama son senelerde oldukça popüler olmaya başladı. İngiltere'de de eğer bu konuda iş arıyorsanız hem beginnerler için, yani çok fazla iş deneyimi olmayanların da başvurabileceği ilanlar da mevcut. Eğer kendinizi geliştiren biriyseniz ve eğitiminiz de varsa bu konu hakkında belki de başvurmak doğru olabilir.
Doktorlar, hemşireler, diğer sağlık çalışanları da İngiltere'yi tercih edebilirler. Ayrıca İngiltere'nin sağlık çalışanlarına özel bir vize türü de var. Bu da İngiltere'yi sağlık çalışanları için aslında bir adım öne çıkarıyor. Sağlık çalışanlarıyla da alakalı bir video çekmiştik. YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Health and Care Worker Visa diye geçiyor arkadaşlar. İngiltere'nin sağlık çalışanlarına özel olan vizesi. Onun da şartlarına bakarsanız en az B1 seviyesinde İngilizceye sahip olmanız gerekiyor. Bir iş teklifi almanız gerekiyor. Tabii ki de diğer şartlarını da videoda anlattık. O şartları da yerine getirdiğiniz takdirde İngiltere'ye bir sağlık çalışanı olarak gidebiliyorsunuz. İngiltere'nin en büyük problemi demeyeyim ama önemli kriteri olan alt maaş limiti önemli bir detay. O alacağınız iş teklifinin o alt maaş limitini karşılayabiliyor olması gerekiyor.
Aynı zamanda IT sektöründe çalışıyorsanız ya da lojistik ve tedarik zinciri içerisinde çalışıyorsanız bu alanlara da başvuru yapabilirsiniz İngiltere için.
Üçüncü sıradaki ülkemiz Kanada.
3 sene içerisinde 1.6 milyon çalışan alacağını duyurmuştu. Bu sene de alımlar devam ediyor. Başvurularınızı yapmak istiyorsanız Kanada'yı tercih edebilirsiniz. Kanada'nın aslında son zamanlarda çok tercih edilmemesinin sebebi bizce şu: housing crisis, yani ev bulmakta zorlanıyorlar ve sürekli artan fiyatlar da insanları rahatsız ediyor. O yüzden Amerika mı Kanada mı diye soracak olursanız bize, bizim tercihimiz büyük ihtimalle Amerika olurdu. Zaten Kanada'nın iklimi de oldukça sert. Eğer alışkın değilseniz, Akdeniz iklimiyseniz, ben yani orada alışmakta zorlanabilirsiniz.
Bu arada yıllar içerisinde Kanada'nın almayı planladığı işçi sayısı gitgide artıyorken bu yıl ve bu yıldan itibaren düşmeye başlayacağı açıklandı. Bu ne demek oluyor? Şartlar zorlaşacak ve alınacak işçi sayısı gitgide azalacak. O yüzden eğer Kanada'ya gitmek istiyorsanız ya şartları iyice öğrenip ben Kanada'ya uygun muyum değil miyim ya da ben tercih edilecek kişiler arasında olabilir miyim, ona bir göz atmanız gerekiyor. Eskisi gibi Kanada o kadar da çok talepkar değil. Yine Kanada'nın da çok aranan mesleklerine kısaca göz atalım.
Yazılım geliştiricileri, ağ yöneticileri, bulut çözüm uzmanları.
Doktorlar, hemşireler, yaşlı bakım uzmanları, inşaat mühendisleri, elektrik mühendisleri ve makine mühendisleri.
Özellikle öğretmenler de bu ülkede aranıyor.
Son olarak elektrikçiler, tesisatçılar, kaynakçılar gibi el emeği gerektiren işlerde de çok fazla iş açığı bulunuyor. Kanada'nın en çok aranan meslekleri bunlar.
Dördüncü ülkeye gelecek olursak Almanya. Almanya sürekli olarak politikalarını bizce artık değiştiriyor. Ne istediklerinden çok emin değil gibiler.
Ama biliyorsunuz ki son zamanlarda iş arama vizesinden sonra fırsat kartı çıktı. Sistem aslında ilk başta çok iyi ilerliyorken sistem online'a geçti ve bekleme süreleri oldukça ileri tarihlere atıldı. Hala göçmen istediklerini düşünüyoruz açıkçası ama birazcık zorlaştırarak sistemi birazcık daha seçerek insan aldıklarını düşünüyoruz.
Sadece randevuların uzun tarihe verilmesi değil, sınır dışı edilme olayları da gündeme geldikten sonra aslında Almanya'nın tercih edilme sayısı biraz azaldı.
Evet. Örneğin mesela Schengen vizesine başvuru yapacaksanız Almanya ve İtalya'da büyük bekleme sıraları var ve biz mesela tekrardan seyahat edecek olursak bu ülkeleri tercih etmeyiz. Çünkü bekleme sıraları ve talep çok fazla olduğu için insanı gerçekten sistemden bıktırıyor. O yüzden mesela fırsat kartıyla gidecekseniz Almanya'ya, kafaya koyduysanız Almanya'ya yaşamayı, uzun bekleme sürelerini unutmayın. Almanya'da başvuru yapacaksanız bütün sistemler yavaş ilerliyor diyebiliriz. Bürokrasi çok hızlı ilerlemiyor. Bekleme süreleri her şeyde çok. O yüzden onu düşünerekten hareket edelim. Yine de bu demek olmuyor ki Almanya'ya başvurmayın, Almanya'da çalışmayın. Almanya'yı gerçekten de çok seviyoruz ve Almanya'da iş açığı hakikaten ben sürekli başvuru yapan kişi olduğum için inanılmaz fazla iş ilanı var ve iş ilanlarını görünce şunu diyorum. Ya diğer ülkelerde gerçekten çok az iş ilanı varmış ve şaşırıyorum. O yüzden iş ilanlarına başvuru yapacaksanız belki ilk sıralarda Avrupa'da en azından Almanya'yı koyabilirsiniz.
Almanya'nın Avrupa'nın endüstri devi olması, çok fazla şirketinin olması, opsiyonunun çok fazla olmasına imkan tanıyor. Bu da ne demek oluyor?
Kesinlikle.
Kendinize uygun mesleği Almanya'da bulma şansınız daha fazla. Peki Almanya'da en çok aranan meslekler neler diyecek olursak onlara bir göz atalım istiyorsanız. Makine mühendisleri, otomotiv mühendisleri, elektrik mühendisleri.
Yine IT alanında aranan bir sürü meslekler var. Yapay zeka uzmanı, siber güvenlik uzmanları. Zaten her ülke artık bunu açıklayabiliriz. Her ülke zaten hangi meslek dalında inanılmaz açık varsa o mesleğe sürekli aslında kolaylık sağlıyor. Örneğin IT alanında çok büyük bir açık var. Bunu zaten çoğu ülke yaşıyor. IT'cilere o zaman üniversite diplomasına gerek olmadan benim ülkeme gelebilirsin. Önemli olan senin deneyimin, neler yaptığın şu zamana kadar, senin kendini ne kadar geliştirdiğin. O yüzden bazen meslek meslek kolaylıklar yapılıyor. Hangi mesleklerin arandığını bilmek ve ona göre hareket etmek hakikaten çok önemli.
IT çalışan olarak Almanya'ya gitmek istiyorsanız mavi kartla üniversite diplomasına ihtiyacınız yok. Dil bilginizi bir sınav ile kanıtlamanıza ihtiyacınız yok ve sadece 2 yıllık iş deneyiminizle bir iş bulduğunuz takdirde ve maaş kriterini karşılıyorsanız mavi kartla Almanya'ya gidebiliyorsunuz. Diğer mesleklerin böyle bir avantajı ve böyle bir imkanı yokken IT çalışanlarına böyle bir avantaj sunulması ne kadar ihtiyaç duyduklarını gösteriyor.
Tıpkı tır şoförlerine yaptıkları kolaylık gibi diyebiliriz. O yüzden ara sıra hangi meslekler aranıyor, neler oluyor bunları takip edip bilmek çok önemli. Tedarik zincirinde çalışanlar ve lojistik alanında çalışanlar yine en çok aranan sektörler. Farkındaysanız zaten aşağı yukarı aynı meslekler aranıyor ülke bazında. Tabii ki değişiklikler de gösteriyor. Mesela güzellik uzmanı alanında İtalya'da işte bulunabiliyor veya bir aşçı olarak Almanya'da işte bulunabiliyor.
Aşçı saymadık diye bu aranmıyor da demek değil. Bunlar birazcık daha genel hatlarıyla anlattığımız alanlar diyebiliriz.
Yine el emeği gerektiren teknik çalışanlar, elektrikçiler, kaynakçılar, fabrika teknisyenleri aranan meslekler arasında yer alıyor. Aynı zamanda sağlık çalışanları da Almanya'nın en çok aranan meslek grubunda yer alıyorlar. Doktorlar, hemşireler, yaşlı bakım uzmanları ve benzeri meslekler bu grubun içerisinde yer alıyor.
Gelelim son ülkemize, o da Hollanda. Hollanda tabii ki çok tercih edilen ülkelerden bir tanesi ama göç etmesi aslında kolay olmayan ülkelerden de bir tanesi. Şartları biraz daha nitelikli çalışanları ilgilendiren bir ülke diyebiliriz. Ha tanıdığınız vardır, başka olaylar vardır, orayı tercih ediyorsunuzdur. Hiçbir problem yok. Ama Hollanda genel anlamda mühendisler ve nitelikli çalışanları tercih ediyor. Aynı zamanda özellikle Hollanda'da çalışacaksanız İngilizce seviyenizin de iyi olması önemli.
Genel hatlarıyla bakacak olursak yazılım ve IT uzmanları, lojistik ve tedarik zinciri uzmanları, sağlık çalışanları, finans ve risk yönetimi çalışanları, yenilenebilir enerji uzmanları, genel anlamıyla bakacak olursak en fazla aranan sektörler bunlar.
Kısacası bu ülkeleri inceledikten sonra genel trend meslekler var diyebiliriz. Özellikle bir sağlık çalışanı dünyanın her yerinde eğer şartları karşılıyorsa iş bulabilir. Mühendisler iş bulabilir. Türkiye'de değeri görülmeyen ya da iş bulmakta zorlanılan meslek dalları varsa yurt dışında durum nedir? Bunları inceleyebilir ve açık nerede varsa oraya göç edebilir. Bazen bazı sektörler Yeni Zelanda'da da çok popüler. Oraya da başvuru yapılabilir. Sizin yapmanız gereken kendi mesleğinizi ülke bazlarında inceleyip nerede talep var, nereye başvuru yapabilirsiniz. Mesela Türkiye'de bir program öğretilmiş size. Bu sık sık danışanlarımın başına geliyor. O program Türkiye dışında kullanılmıyordur. Almanya'da başka bir program kullanılıyordur. AutoCAD mesela, ama onu bilmiyorsunuzdur. O zaman belki o ülkeye başvurmak yerine rotayı başka bir ülkeye çevirmeniz gerekiyor olabilir.
Ya da gitmeden önce gideceğiniz ülke konusunda eminseniz iş ilanlarına bakarak onun gerekliliklerine göre kendinizi birazcık daha o yönde geliştirebilirsiniz.
Kesinlikle.
Bu da aslında sizin iş ilanlarına göre biraz yönelmenizi gösteriyor.
Evet. Taktik.
Bu ne demek oluyor? Yani siz bir şirket için kendinizi değiştiriyor musunuz? Değiştirmeniz gerekebiliyor. Çünkü siz sonuçta yurt dışına gitmek istiyorsunuz ve iyi paralar kazanmak istiyorsunuz. İyi paralar kazanmak istiyorsanız bu kadar çok seçenek arasında seçilen olmanız gerekiyor.
Mesela o programı bilmiyorsanız o programı en azından uygulamalardan ya da YouTube'dan öğrenerek CV'nize eklemeniz sizin için çok yararlı olacaktır. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Bizlerden danışmanlık almak isterseniz enesakin22@gmail.com'a mail atmanız yeterli.
Aslında videonun devamı da vardı ama fark ettik ki 5 farklı ülke olunca video çok uzun olacak. O yüzden ikinci videoya ayırmayı istedik. Her ülkenin genel çalışma vizesinden ayrı spesifik vize türleri var. Onlardan da bahsetmek istiyoruz. Ayrıca iş ilanlarında hangi kriterler aranıyor ondan da bahsetmek istiyoruz. Çünkü herkes zannediyor ki bir ülkede bir iş ilanı varsa o iş ilanına herkes başvurabilir. Yani başvurmak aslında sonuç alabileceğiniz anlamına gelmiyor. Şunu kastediyorum. İş ilanında diyor ki minimum B1 seviyesinde İngilizcen olmalı. Üniversite eğitimin olmalı. Bazıları diyor ki yüksek lisans eğitimi almış olmalısın. Ya da benim şirketimde bu meslekte çalışmak istiyorsan en az 5 yıllık bir iş deneyiminin olması gerek. Bunun ortalamalarıyla alakalı da bir video çekmek istiyoruz. Yani önümüzdeki videoda bundan bahsetmek istiyoruz.
Özel vize türlerinden bahsetmek istiyoruz ki sizin aklınızda daha net olarak bu iş ilanları canlansın.
Ayrıca eğer belli bir mesleğe talep varsa yorumlara yazabilirsiniz. O mesleğin ülkeler bazındaki iş ilanlarına ve gerekliliklerine detaylı bir şekilde bakabiliriz. Eğer hemşire yazarsa biri ve 20 like gelirse hemşirelere özel bir video çekebiliriz ya da doktor ya da mühendis. Bunun ülke ülke neler aranıyor onu bakıp karşılaştırıp hangi ülkenin daha kolay olduğunu öğretebiliriz.
İş ilanları anlamında ya da siz iş bulmak istiyorsanız yurt dışında daha çok vizelerle mi alakalı, iş ilanlarının gereklilikleriyle mi alakalı, yoksa ülkelerin aranan meslekleriyle mi alakalı videolar istiyorsanız veya mavi kartın en çok aranan meslekleriyle alakalı videolar mı istiyorsunuz? Daha spesifik olarak yorumlarınızı yazarsanız biz de o konuya göre net anlatımlar yapabiliriz. Sizin hangi konuda hangi videoya ihtiyacınız var onu kestiremeyebiliyoruz. Sizlerin desteğine ya da yorumuna ihtiyacımız var. Aşağı yorum yapmayı unutmayın o yüzden.
O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.